Peki bu Yargıtay kararları içinde ilginç olanlar var mı duymadıklarımız?
Larla gidiyor. Ay çok var.
Çok haber oluyor. Çok çok haber oluyor.
Çok var. Mesela en son geçen gün ben bir tanesini sosyal medyamda paylaştım. Çok garip bir e, Yargıtay kararı.
Neydi?
Eşi sürekli böyle eski işte seksenler doksanlar hep aynı parçalar ama iki üç tane parça belirlemiş. Onları dinliyormuş son bir yıldır. Uzaklara dalıyormuş adam.
Adam mı erkek, kadın? Adam dinliyor seksenler doksanlar.
Aynen dinliyor, aynen uzaklara dalıyor. Hep o iki üç şarkıyla, şarkı ne bilmiyorum. Sonra bir ortaya çıkıyor ki eski sevgilisiyle birlikte olan ortak şarkılarıymış o şarkılar. Kadın bunu öğreniyor, gidiyor dava açıyor. Diyor ki eşim beni ruhen aldatıyor.
Ya çok iyi hikaye. Ee?
Ee, böyle böyle şarkılar tabii ki de ruhen aldatıyor.
Ama haklı bu arada. Evet.
Böyle böyle şarkılar var. İşte e, ben e, diğeri de diyor ki ben de diyor karşı dava açıyorum diyor. Eşim bana diyor sürekli hakaret ediyordu. Sürekli beni işte diyor itibarımı zedeliyordu insanların yanında. Yargıtay iki eylemi de eşit kusurlu saydı. Yani bundan sonra e, beyler dinlediğiniz şarkılara dikkat edin.
Ama bir şey söyleyeceğim. İlk... Yargıtay bence güzel karar vermiş buna.
Yani Yargıtay son noktayı koymuş, ikisini de eşit kusurlu saymış. Kadın hakaret ediyorsa demiş o da kusurlu. Adam demiş ruhen aldatıyorsa şarkılar diyorsa o da kusurlu. İkisi de eşit kusurlu.
Adam kabul mü etmiş ruhen aldattığını?
Valla o yerel mahkemenin tabii dosyasına bakmak lazım.
Nerede bu olay hatırlıyor musunuz? Nerede olmuş bu?
Ee, İstanbul'dadır muhtemelen.
İstanbul'da.
Muhtemelen İstanbul. Ya genelde böyle şeyler ya İzmir, ya İstanbul ya Edirne.
İzmir.